Merhaba arkadaşlar, ikinci ünitemize ait mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon konu başlığını beraber çalışacağız. Bu konunun en başında şunu hatırlatmak istiyorum. DNA ve genetik kod ünitesinde en başta biz DNA'nın kusursuz eşlenmediğini, bazı hatalar yapabildiğinden bahsetmiştik. Bu hatalardan kimisini onarabilirken kimisini onaramıyorduk. Örneğin adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin gelmesi gerekirken bazen şöyle yanlış bir eşleşme meydana gelebiliyordu. Mesela sitoplazmadan uygun gelen nükleotide bunu eşleştirip onarabiliyoruz. Eksik bir nükleotidim olabiliyordu. Bir zincirimde timin varken karşısına adenin gelmesi gerekiyor. Gidiyorum sitoplazmadan uygun nükleotidi getiriyorum. Bunu onarabiliyorum. Ama iki iplikte de karşılıklı olarak eksik nükleotit varsa, örneğin burada görüldüğü gibi biz bunu onaramıyoruz arkadaşlar. Çünkü eksik olsa uygununu getiririm. Yanlış olsa onarabilirim. Ama bu durumda onarım mümkün değil. İşte biz canlının genetik yapısında meydana gelen bu değişimlere mutasyon diyoruz. Mutasyonun özelliklerine baktığımız zaman canlının genleriyle ilgili genin yapısı, kromozomun yapısı, DNA'nın yapısı burada değişebiliyor. Ve mutasyonu nerelerde gözlemliyorum? Bir, vücut hücrelerinde, iki, üreme hücrelerinde. Vücut hücresinde ise bu mutasyon kalıtsal değildir. En önemlisi bu arkadaşlar. Yani bir birey diyelim ki akciğer kanseri, onun çocukları, işte onun bir sonraki neslinde bu illaki görülecek diye bir şey yok. Çünkü sadece o bireyi ilgilendirir. Elimde üreme hücreleri var. Mutasyon gerçekleşti. İşte bu kalıtsaldır ve nesilden nesile aktarılır arkadaşlar. İlk olarak bu kısmı unutmuyoruz. Yani mutasyonların tamamı kalıtsal değildir. İkinci en önemli kısım ise mutasyonların tamamı zararlıdır ifadesi yanlıştır. Çünkü yararlı mutasyonlar da vardır, zararlı mutasyonlar da vardır. Canlının yapısında gelen bu değişimlerle canlılarda kalıtsal çeşitliliğe yol açar ve mutasyon birdenbire de olabildiği gibi uzun yıllar sonra da ortaya çıkabilir. Eğer bir mutasyon etkisini hemen gösteriyorsa bu baskın mutasyondur. Daha sonraki döllerde etkisi ortaya çıkıyorsa çekinik mutasyon diyoruz. Peki mutasyona neden olan bazı etmenler var. Biz bunlara mutajen diyoruz. Radyasyon, yüksek sıcaklık, kimyasal maddeler, pH, bunlar mutajen. Peki mutajenlerin neye etki ettiğini öğreneceğiz bugün. Mutant genlere. Yani eski özelliğini kaybeden, mutasyona uğrayan gen benim için mutant gendir. Peki örneklerine baktığımda neler var? Nerede anormal bir olay görüyorsam orada mutasyon var diyorum. Altı parmaklılık, yapışık parmaklılık, yarık dudaklılık, bütün kanserler, dört boynuzlu keçi, iki başlı kedi, eksik veya fazla organlı canlı, renk körlüğü, hemofili, işte orak hücreli anemi, Down sendromu hepsi birer mutasyondur.
Mutasyonlar için demiştik ki yararlıları da var, zararlıları da var. Örneğin bir canlının yaşama ve üreme şansını arttırıyorsa bu yararlıdır. Pozitif mutasyon, yani o şekilde kodlayabilirsiniz. Örneğin ben bir elimde limon var. Ben bunu çekirdekli ama çekirdeksiz hale getirirsem bu bir yararlı mutasyondur. Bakıyorum limon vardı. Şimdi hem elimde çekirdekli limon hem çekirdeksiz limon oldu. O zaman aynı zamanda mutasyon birden fazla varyasyona da neden olmuş oluyor. Tohum büyüklüğünün, ürün sayısının arttırılması. Genellikle yararlı mutasyonlar bitki ve hayvanlar üzerinde çokça bizler uyguluyoruz arkadaşlar. Zararlı mutasyonlar ise canlının yaşamsal faaliyetlerini olumsuz etkileyen, yani negatif mutasyonlar. İşte kimi zaman yaşama ve üreme şansını azaltırken kimi zaman da hücrenin ölümüne neden olabiliyor. Yararlı mutasyonlar bitki ve hayvanlarda ürün verimliliğini arttırabilir. Daha büyük bitkiler elde edebilirim. Çok sayıda tohum sahibi olabilirim. Yani lezzetli ve dayanıklı meyve sebze elde edeceğim. Bunlar yararlı mutasyon olacak. Bakterilerin antibiyotiklere karşı direnç kazanmaları da yararlı mutasyon örneğidir. Gelelim modifikasyonlara. Modifiyeden gelecek aklımıza bir canlının dış görünüşü, yani modifiye edilmiş. Ne gibi? Botokslu teyzeler gibi mesela, değil mi? Modifiye olmuşlar. Ne oldu? Kalıtsal mı? Değil. Vücut hücrelerinde olduğu için sadece o canlı ile sınırlı, başka nesillere aktarılmıyor. Gen ve kromozomun yapısında bir değişiklik yok. İşleyişinde bir değişiklik var arkadaşlar. Bu da modifikasyon için önemli bir bilgi. Sıcaklık, ışık, beslenme ve nem gibi çevre şartlarının etkisiyle oluşabiliyor. Bazı durumlarda modifikasyona neden olan çevre şartları ortadan kalkınca canlı tekrar eski haline dönebilir. Örneğin bronzlaşmak. Yani ben yazın bronzlaştım. Güneşin etkisi gibi eskisi gibi etkisi ortadan kalktığı için eski halime geri gelmeye başladım. Burada da her faktörün uygun açıklamalarını ben karşısına not aldım. Şimdi şurada da birazcık daha detaylı çalışalım arkadaşlar. Çuha çiçeği var elimde. Belli sıcaklıkta kırmızı, daha yüksek sıcaklıkta beyaz açmış. Mesela fide var elimde, yetiştiriyorum. Işık almıyorsa açık renkli, ışık varsa yeşil renkli oluyor. Bu gariban tavşanımın da işte şu bölgesini kazıyorlar, tüylerini. Buraya sonra bir buz torbası koyuyorlar. Buradaki kılları beyaz değil de siyah, kahverengi gibi koyu bir renk olduğunu gözlemliyorlar. Ardından ne yapıyorlar? Başka bir tane tavşanı kazıyıp hiçbir şey koymuyorlar. O yine beyaz çıkıyor. Sıcaklığın Himalaya tavşanının kürkü üzerinde bir çıkarım yapabiliyorsun. Aynı şekilde sirke sineklerinin kanatlarının da düz ve kıvırcık olması. İşte kara hindiba bitkisinin dağda kısa, ovada uzun boylu olması birer modifikasyon örneğidir arkadaşlar.
Halterciler arkadaşlar, işte sporcular sporla beraber kaslara sahip olurlar. Bunlar sadece o bireyi ilgilendiren, nesilden nesile aktarılmayan özellik için çok önemli bir örnek diyebiliriz. Şimdi denemelerde yine bizlere artı bir net getiren buraya bir tablo yazdım. Bu tabloda mutasyonla modifikasyon arasındaki farklara bakacağım. Genin yapısını mutasyon, işleyişini modifikasyon değiştirir. Hiçbiri kalıtsal değilse modifikasyon, vücut hücresindeki kalıtsal değil ama üreme hücresindeki kalıtsal. Bazıları dış görünüşe yansır, bazıları yansımaz. Bu tamamen dış görünüşe yansır. Hem genotip hem fenotipte etkilidir. Burası sadece fenotipte etkilidir. Neden olan faktörleri ise zaten az önce örneklerle açıkladım. Şimdi verilen özelliklerin mutasyon ya da modifikasyon olduklarını belirtin demiş. Arkadaşlar kalıtsal değilse modifikasyon. Radyasyon, X ışınları, kimyasal madde dersi mutasyon. Genin işleyişi modifikasyon. Bu faktörlerle ortaya çıkan yine modifikasyon. Gen, genetik, DNA, kromozomla ilgili hastalıklar mutasyon. Geçici ise modifikasyon. Gen yapısı ise arkadaşlar mutasyon diyoruz. Bunların ikisi arasındaki farkı iyice öğrendiysek şimdi gelin adaptasyon çalışalım. Bir yere adapte olmak, oraya ait uyum sağlamak, yaşamak, beslenmek, korunmak, üremek, hareket etmek, bu şansları arttıran bütün kalıtsal özelliklere ait değişimler adaptasyonlardır. Adaptasyonlar canlının yaşadığı çevreye uyum sağlayabilmesi için ortaya çıkar. Yani ben buradan bir çevreden farklı bir ortama götürdüğüm zaman kazandığı adaptasyonlarda bir değişim meydana gelmez. Çölden aldım, İstanbul'a götürdüm. Yine iğne yapraklı olmak zorunda arkadaşım. Çünkü adaptasyonlar çok uzun yıllarda meydana gelir ve kalıtsal olup nesilden nesile aktarılır. Hemen iki tane hayvan görseli koydum. Bir çöl faresi, diğeri çöl tilkisi. İkisi aynı ortamda, çölde, farklı türde. Evet. Ne yaşaması lazım? Benzer adaptasyonlar gerçekleştirmesi lazım. Yani ikisinin de çöl ortamına uyum sağlayabilmesi için aynı uyumu göstermeleri gerekiyor. Peki buraya bakıyorum. Bir kutup ayısı, diğeri kutup tilkisi. Bunların da vücut sıcaklıklarını koruyup ısıyı kaybetmemeleri için aynı adaptasyonları gerçekleştirmesi gerekiyor. Bakın bu geniş ayaklar, beyaz postlar, kalın yağ, burun ve kulakların küçüklüğü. Gördüğünüz gibi aynı ekosistemde yaşayan canlılar benzer adaptasyon gerçekleştirir. Ama Farklı ortamda yaşayan aynı türdeki canlılar. Elimde bir tilki var. Çölde yaşayanı farklı adaptasyon, işte kutupta yaşayanı farklı adaptasyon gösteriyor. O zaman bizler bu adaptasyonların tür içinde bir çeşitliliğe de neden olduğundan bahsedebiliriz. Ördek ve kazlar perdeli ayakları vardır. Çünkü daha rahat ve iyi yüzmeleri gerekir. Yarasaların gözleri iyi görmez, işitme duyuları iyi gelişmelidir. Deve kuşları uzun ve kaslı bacağı var. O zaman abicim sen hızlı hareket etmek zorundasın. Çölde yaşayan develer. Şimdi bu develerin adaptasyonları arkadaşlar çok çıkıyor. İşte uzun kirpikli neden? Çünkü kumdan koruyacak. Ayakları geniş. Neden? Kuma batmayacak. Hörgüçlerinde yağ var. Neden? Çünkü su bulamıyor bu adamlar. Ve besin grupları içerisinde su barındıran en fazla barındıran yağ var. Bir molekül yağdan 3 molekül su çıkıyor. Ne yapacak bu adam? Yağ parçalayacak, suya dönüştürecek. Tamam. Ben deveysem çölde rahat rahat yaşarım. Örümceğim. Avımı yakalamak için ağ örmek zorundayım. Bu benim hem beslenme şansımı hem de dolaylı olarak yaşama şansımı arttırır. Kamufle olmak. Bakın burada bir baykuş var. Bakın burada bir böcek var. Bakın burada bir hayvan var. Bunlar nedir? Kamuflaj. Yani çevreyle uyum içinde olmalarıdır arkadaşlar. Bunlar hem avcılarına hem de avlarına kendini fark ettirmeden yaşamaya devam ederler. Peki bu şekilde yaşamasalardı ne olurdu? İşte uyum sağlayabilen, adapte olan yaşama devam edecek. Uyum sağlayamayan ise avlanacak ya da hastalanacak, ölüp nesilleri yok olacak. Biz bu duruma doğal seçilim diyoruz. Güçlü olan hayatta kalır, zayıf olan elenir. Örneğin zürafalar. Zürafalar etrafta hep uzun boylu görüyoruz. Neden? Kısa boylu olsa beslenemeyecek, yaşama şansları artmayacak. Özellikle güve kelebekleriyle ilgili sanayi devrimiyle ortaya çıkan değişikliklerle bir doğal seçilim örneği göstermişlerdir. Ağaç gövdelerinde bulunan rengin değişmesiyle fark edilen beyaz renkli güve kelebekleri renklerini koyu renkli güve kelebeklerine bırakmışlardır. Bu da bizim için bir doğal seçilim örneğidir. Peki birey sayılarını dengeledi mi? Evet. Çok yavaş da olabilir, kendiliğinden de gerçekleşebilir arkadaşlar.
Bizler insan eliyle eğer bilinçli olarak bazılarının sayısını azaltıp diye bazılarını arttırırsak bu da yapay seçilimdir. Yani doğa bunu yaparsa doğal seçilim, insanoğlu yaparsa yapay seçilim. Yapay seçilimde günümüzde kullandığımız verimi yüksek tarım ürünleri de elde ediliyor arkadaşlar. Peki ben işte karpuzun çekirdeklisini çekirdeksizini elde ettim dedim. Aynı tür, farklı bir çeşitlilik var. Ben buna varyasyon diyorum. Ne kadar çok çeşitlilik varsa adaptasyon da o kadar kolaylaşıyor. Adaptasyon varyasyona nedendir. Mutasyon varyasyona nedendir. Mayoz bölünmedeki parça değişimi varyasyon örnektir. Ama modifikasyon hiçbir şekilde buna neden olmaz arkadaşlar. Benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer sizlerin de aklında herhangi bir soru varsa paylaşmış olduğum Instagram adresinden bana soru sorabilirsiniz. Yine yapmanız gereken görevlendirmeleri yazdım. Bu hafta sonu bir deneme yapıyorsunuz ve deneme analizini paylaşıyorsunuz. Çünkü ara tatil bitmeden ne durumdayız görmemiz lazım. Bir diğer video konumuz biyoteknoloji. Herkes kendine çok iyi baksın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.